Şimdi arkadaşlar video başında görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere 20.000 abone özel texture pack'imi göstereceğim. Bu texture pack 20.000 abone olduğumuz zaman yayınlanacak arkadaşlar. Önceki 15K özel texture pack'imin şey yorumları gelmiş. Abi çok Türk YouTuber'lardan almışım falan filan demişsiniz. Bu texture pack'te öyle bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü yabancılardan almaya çalıştık. Her şey yabancılardan, yani mix bir pack oldu. Ve sizlerden de bir şey rica edeceğim. Beğenmediğiniz şeyleri yorumlarda yazın abi. Ben de ona göre değişmeye falan çalışırım. Dur kanka, şu arkadaşı bir temizinden almamız gerekiyor arkadaşlar. Relax relax aldık gibi. Tamam, çok iyi. Yani ön gösterim gibi bir şey oldu. Beğenmediğiniz şeyleri dediğim gibi herkes yorumlara yazsın. Ben ona göre değişmeye falan çalışacağım. Sizlere güzel bir texture pack sunmak istiyorum. Bu videoyu da cumartesi günü çekiyorum. Akşama doğru yayınlamaya falan çalışacağım. Şöyle yatağı da yalandan kapatalım abi. Tamam. Uçtan kırmaya mı çalışıyorsun cidden sen? Ciddi olma bana karşı lütfen. Atama kıramazsın ki onu. Güle güle. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Genellikle VIP çekilişleri yapmaya çalışıyoruz. O yüzden gelip katılabilirsiniz. Şu an chatte hile vakası dönüyor. Kim hile lan? Şu an 1 milyon IQ taktik yapacağım. Bu adamın ölmesini bekleyeceğim. Öldükten sonra ben onu kırıp eleyeceğim. Nasıl fikir ama? Oğlum ölmedi bu. <laughs> Her neyse ben de onu kırdım hemen. Aa elendi elendi. Tamam çok iyi. O zaman kırmızı arkadaşımızı eleyeceğiz yani. Başka şey yok. Tamam, kırmızı arkadaşımızı da eleyelim direkt. Oradan bana ateş topu atmaya falan çalışacak. Team falan filan. Kanka ne diyorsun ya? Sen demin chatte adamları hile demiyor muydun? Ye bakayım şunu. Gel bakayım üstüme. Gene geleceksin büyük ihtimal. Yapıl yedi ya. Neyse. Adam salma kararı aldı. Tamam. Öpüyorum seni, güle güle. Bu arada arkadaşlar konu fikirlerinizi bekliyorum. Gerçekten bu aralar konu bulmakta bayağı bir zorlanıyorum. Şöyle aşağıdan geçeceğim. Arkamdan gelecek o. İzle izle. İzle bak bak izle. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Sen geri mi çıkacaksın yukarıya? Sonoyuncu da gerçekten çok özlemişim ya. Şu an aşırı sarıyor gerçekten beni. Adam bir dakika, yanıma mı çıkacak bu? Git bakayım aşağı kanka. Tamam, bu arkadaşı hemen kırmamız gerekiyor. Önden kırabilirsem çok tatlı olacak benim için. Tamam kırdım, gel. Gene gel üstüme. Şöyle yapalım. Gene gel. Gene vurdum, hit yedi yandan. Gene yedi. Ve gene yedi. Evet, keskinlik basalım direkt. Çapkına baksana. Çapkına bak, ortaya topluyor. Bu adama bizim dur dememiz gerekiyor. Tamam, hızlı bir şekilde ortaya geldim mi adam kullandı artık kullanacağını ya. Of, elmas set falan diyecek galiba bu adam. Koruma moruma da bastı şimdi. Oo bittik biz. Bari bu adamın yatağını kıralım diyeceğim de oradan bana ateş topu atma şansı da yüksek bayağı bir. Her neyse bu arkadaşlar direkt kırıyorum. Zaten bana ender pearl atacak. Başka şey yapamaz ki. Aldı itemlerin hepsini çünkü. Şuradan tutar mı lan? Hadi be. Şuradan bir tane daha alsam adam telaşa girer mi? Tamam, en azından yavaşlatmış olduk. Ortaya kadar yetişebilirim herhalde ona. Dur bakayım, bir şeyler deneyeceğim. Merdivenden yukarı çıkıyor. Merdivenden yukarı çıkıyor abi. Benim de şöyle gelmem gerekiyor. Ateş topu yedik biz de. Tamam sorun yok, sorun yok arkadaşlar, sorun yok. Zıplama işteyse bittik bir tık. Şöyle yükseliyorum ben buna. Abi burada savuramıyoruz ki, ben de savurmaya çalışacağım ateş topunu. Şuraya geldim ben abi. Şurada bir tane yapılayacağım hatta. Kanka ben sana yapıştırırım biliyor musun buradan? Sonra buradan yiğit yersin. Sonra ölürsün. 1v1 kaldık. Fareye bak nasıl ortaya topluyor. Arkadaşlar neden insanların huyları böyle? Yani anlamıyorum, ortaya toplayınca eline ne geçecek ki senin? Gel bakayım şöyle erkek gibi vs atalım sana dostum, gel. Bir tane yapılayamam gerekiyor benim. Otur o bloğa.
Tamam, mis gibi oturdun kanka bile var ya, anlatamam şu an. Şuradan hit yemen gerekiyor. Tamam, güzel. Beyler ASMR gelsin ve yorumlarımı son zamanlarda bayağı görüyorum çünkü abi ASMR at falan filan diyorsunuz. Atabilirim yani istiyorsanız yakında. Bu adam ne yapıyor? Bak kafama atlayacak abi, ben biliyorum ya, gel. Şöyle az yükselmeye çalışayım ben de, tamam mı? Şöyle gene yandan yapıştıracağız çünkü bu adama. Ben sekmeyeceğim bu arada. Vuramadı ki zaten za. Doğmadan yetişirim. Doğmadan yetişirim. Yetiştik vallahi, gel. Sizlere bir küçük tavsiye daha vermek istiyorum. Böyle dümdüz gitmenin bir anlamı yok, tamam mı? 32 blok alıp. Karşıdan gelecek adam sizin üstünüze geçip atlayıp kırabilir size. O yüzden dümdüz gitmenizi önermiyorum. Oğlum mavi beni kırdı lan. Target attı bu arada. Niye attı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şu an. Sen ne yapıyorsun dostum ya? Bir kendine gel. Kendine gel. Mavi yanı yok muydu? Mavinin yanı yoktu herhalde. Bilmiyorum. Ya da yan hesabım bildi bana targetlandı şu an. Öyle bir şey oldu ya valla. Neyse arkadaşlar, bu sarı arkadaşımızı eleyip yolumuza devam edelim. Şuradan bir tane demir kılıç aldım mı? Kılıcı göstermeyeceğim. Heh, gel bakalım gel. Heh. Bu da mı demir kılıç almış? Oğlum bu da demir kılıç almış. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.